Bazen biz Kur'an kıssalarını okurken şöyle bir yanılgıya düşebiliyoruz. Tarihi perspektif eksiğimizden belki kaynaklanıyor bu da. Aslında Kur'an-ı Kerim'de yer alan kıssaların ya da anlatıların tamamının o günün dünyasında bütün var olan insanlar tarafından ses getiren büyük hadiseler olduğunu varsayarak okuyoruz. Lut kavminin başına gelen, ne bileyim işte Hazreti Yusuf'la kardeşinin yaşadığı hadiseler ya da herhangi bir hadiseyi biz aslında o dönemde dünyada yaşayan her kim varsa tamamının duyduğu, o dönem ilgisini çeken bir çalkantıya sebebiyet veren hadiseler gibi niteliyoruz. Ama belki böyle de olmayabilir. Bir ihtimal şöyle de olabilir. Çünkü elimizde bugün tabii bunları söylerken şuralara da atıf yapmak lazım. Artık antropoloji gibi, arkeoloji gibi yani dinler tarihinin dokümanlarını arttıran birçok kaynağa da muttali olduğumuz için bunların gerçekten ne kadar yayıldığını, ne kadar tesir sahibi olduğu konusunda biraz daha ayakları yere basan cümleler kurabiliyoruz.
Evet.
Aslında hadisenin kendisi Cenab-ı Hak için önemli. Yani bu iki kişinin arasında yaşanmış olsa bile bazen bazı hadiseler, o hadisenin kendisinin temsil gücü o kadar kıymetli ki onu tabiri caizse bir büyüteçle bütün insanlığa sunuyor. Evrenselleştiriyor oradaki öznel bir hadiseyi. Dolayısıyla mesela oradaki Sadukiler arasındaki hadise çok çarpıcı bir sapma. Bir insanı ilahlaştırmak, ona işte ontolojik olarak da, felsefi olarak da, dini inanış olarak da mesela bir uluhiyet yüklemek. Tamam, ciddi bir sapma örneği. Oradaki kafa yapısının ciddi analiz edilmesi lazım. O sapmanın doğru anlaşılması için.